Bazen insan en büyük rakibinin kim olduğunu unutuyor. O rakip her sabah aynada gördüğün kişi. Hayat sana hep sınırlar koyar. Asıl mesele zor anlarda, güçlüklerde bu sınırlara engel olabilmektir. Peki bu sınırları aşmaya cesaretin var mı senin? Bu yol kolay olmayacak ama eğer ilerlemek istiyorsan kesinlikle devam etmek zorundasın. Bir şeyler başarıp hayatını değiştireceğin yere geldik. Artık ilk adım atmanın zamanı geldi. Antrenmana güzel bir Churchill'la başlayalım. Şöyle limonumuzu sıktık abi güzelce. Bardaktan öte elimize sıktığımız o limonlarla. Abi bu lezzetsiz ve etkili içeceği çok seviyorum. Elektrolit açısından çok zengin. Antrenman öncesi C vitamini ve elektrolitler bizim için çok önemli biliyorsunuz. Ve güzel yani fresh de bir tadı var. Fena değil. Bunun yanında tabii bir de L-karnitin ekleyeceğiz. Antrenmandaki performansımızı arttırmak için biraz da kafein açısından çok mantıklı. Hazırsak başlayalım. Bu kadar konuştuk, güzel bir göğüs antrenmanı yapalım. Klasiği bozmadan incline chest press ile başlayalım. Ee, bir ısınma yapalım. Hatta iki üç ısınma yapalım. Sonra iki de çalışma seti yapıp günü tamamlayalım. Antrenmandan önce ısınma çok önemli. Özellikle yapacağınız harekette küçük ağırlıklarla ısınmanız çok elzem bir konu. Şimdi yirmi beş yirmi beş ısındık. Şimdi bir, iki, üç, yirmi beş kilo taktık. Bir on beş taktık. Totalde burası doksan. doksan, doksan, yüz seksen oldu. Bakalım çıkarabileceğiz mi? Burada salonumuzun güzide çalışanı Ahmet Bey'den küçük bir yardım isteyeceğiz. Ahmet Bey, bu konudaki fikriniz nedir? Sizce yapabilir miyim?
Sonrası yapılır bence.
Uzun bir antrenman sonrası, uzun bir ara sonrası diyecekti.
Ara aa.
Türkçe ile arası çok yok arkadaşımızın. Evden çıkmayan bir arkadaş. Hayata tutunuyor. <laughs> Hadi başlayalım gel. Darmadağın bir yedi tekrar geldi. Şimdi ne yapacağız böyle bir durumda? Demek ki yüz seksen bizim harcımız değilmiş bugün. yüz elli ile doğru bir set daha yapacağız. Aslında ilk iyiydi. Gelecek gibiydi sanki.
İlk başlarda iyiydi. Sonradan
Sert bir giriş yaptık da devamı gelmedi.
Hı hı.
Demek ki neymiş? Biraz daha güçlenmemiz lazımmış.
Abi ben de kaldırabilir miyim bir?
Kardeşim şimdi daha yeni ben yüz seksen yaptım. Bak burada yetmiş beş yaptım, yüz elli var şu an. Bunu beş santim kaldır, sana beş yüz lira abi.
Deneyelim abi.
beş santim oynat yeter abi. Evet, fail veriyoruz burada. Çağatay'ı üç evetle McDonald's'a gözlüğü ve kitabıyla bu.
Abi kalkmıyor vallahi.
<laughs> Kardeşim vitamin barımızda mavi haplar var. İstersen ihtiyaç halinde.
Bir tane kalkmıyor yani. beş santim kaldırıyor kalkmıyor.
beş santime beş yüz lira kardeşim. Buyurun efendim hadi. <laughs> Paranız sizin olsun. Ee, benim paraya ihtiyacım yok dedi Burak. Bizi ezdi şu an. <laughs> Tamam sen bize ver kanka.
Abi yine de kalkmıyor ya.
Kaldıramazsa Burak'tan alacağız beş yüz. <laughs> Helal olsun. Tam beş santim kaldırdı herif abi.
Vallahi beş santim geldi, bravo. Helal olsun ha.
Tebrik ederim. Para istemedi Allah.
Ben hareket ettiremedim oğlum.
<laughs>
<laughs> Abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne bileyim vallahi ben dedim.
Burak kaldırdı ama Badin.
Vallahi badim kaldırdı da niye ben herhalde yemek yemedim ondan ya.
Badin yoksa aşılı mı?
Olabilir abi. Ben şüpheleniyorum.
<laughs> Hemen bak atalım abi. Hemen hemen hemen.
<laughs> Şüphelenmiyor değilim de. Bir iğne var gibi işin ucunda. <laughs>
Bu adamlar birlikte takılıyor değil mi abi? Birlikte öğünlerinizi falan yapıyorsunuz.
Aynen beraber takılıyor. Tabii.
Çok keyifli iki arkadaşlar maşallah. Ama Çağatay bugün fail verdi.
Neyse idare edeceğiz ya bu seferlik. Bir dahakine yüz seksen deneyelim.
Ağırlıkta kaybeden
Aşkta kazanır inşallah.
tebrik ederim abi.
Öyle abi kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim. Şimdi orada güzel bir ısındık. Üst göğsün işini biraz olsun ilerlettik, bitirdik diyemem. Şimdi dumbbell'la bir serbest press yapalım. Bench press. Ahmet alırken bir çıtır desteklersen sevinirim. O Lüleburgaz saçlarınla. Bismillah. Geldiniz.
Hoş bulduk Görkem Hocam.
Ne yapıyorsunuz?
Biz Erol Bey'le sohbet ediyorduk.
Ne, ne konuşuyorsunuz? Konunuz nedir acaba?
Konumuz fıstık ezmesi.
Fıstık ezmesi. Bu arada Erol Bey'in böyle doğal fıstık ezmeleri var. El yapımı. Kakao falan karıştırıyor, böyle güzel şeyler var. Ahmet Bey de bunlara niyetlenmiş herhalde.
Evet.
Ahmet Bey vücut yapmak için kullanacaksınız herhalde.
Evet, ücretlendirsin.
Başka işlerde kullanmıyoruz değil mi?
Yok başka kullanmıyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Güzel bir sohbetti. Ahmet Bey'e katılımından dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii bunu saymadım da Ahmet'le sekiz tane yaptım herhalde değil mi?
sekiz bayağı iyi ya. ellilikler, ellilik yüz sekiz tane. Ben ısınıyorum elliliklerle şöyle.
Isınıyor mu elliliklerle? Evet, elli kilo dumbbell'la ısınan bir arkadaşımıza rast geldik şu an.
Ne yapacağız?
Safi rüzgar.
ellilerle nasıl ısınıyorsun kardeşim?
Abi alıp alıp atıyorum, ne yapayım?
Dumbbell curl. Evet arkadaşlar, siz de elli ile ısınmak istiyorsanız doğru adres Çağatay Bey.
Ne varsa yapıyoruz.
Onu McDonald's'ta, Starbucks'ta bulabilirsiniz.
<laughs> Doğru doğru doğru.
Kendisine teşekkür ediyoruz.
İyi çalışmalar.
Eyvallah kardeşim. Evet hocam, bu terlik seçimi nasıldı?
Dur abi.
<laughs> Bu terlikleri nereden aldınız hocam? Hocam link gelir mi?
Terlik linki istiyoruz. Kendisi F otuzda aldı, artık terliğe düştü. Yani özgüven patlaması yaşıyor herhalde. Bütün gün bu atletle geziyor. <laughs>
Bak götüme. Bak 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 iyi bak. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Başka bir şey yok abi. <laughs> Incline chest fly. Burada kendine güvenen arkadaşları bekliyoruz. kırk kırka kadar çıkabiliyorum. Kendine güvenen varsa. Muscle Gym'deyiz. Abi klima önemli detay. Bizde bundan üç tane var. Kıydık abi paraya. Harekette iyice turşu olduk. Şunu bir çıkaralım.
Dur hocam, ben sana yardımcı olayım.
Ulan Ahmet de olmasa var ya. <laughs> Araya gideceğiz. Herif salonun bel kemiği oldu.
Oo. Maşallah.
Ramazan abi ne yiyorsun ya?
Vallahi. Kardeş al. Bir ısırıver ya.
Abi ne yiyorsun abi?
But. Kelebek.
But mu?
Evet.
Lan giyemedim. Abi ne o?
Kelebek. Şöyle bir al abicim bunu.
Evet, R S Pizza Döner'den bir kelebek geldi.
Evet. Isırıver abim. Pardon. Sana da vereceğim ama sen.
Abi tavuk deyince sen ya. Ama kameramanın bir yeri şişmesin abi. Evet, uzaklarda birini görüyorum şu an kapının girişinde. Sami Kurt. Kardeşim yolu mu şaşırdın? <laughs>
Lan git simidini yap lan.
Baba iki daha aban gelecek o. İki daha kerkin gelecek. <laughs> Ahmet Bey bir kapıyı açalım.
Kapıdan olacağız abi.
Şimdi sen nasılsın? YouTube'da ilk videomuz var Sami ile. Yaklaşık sekiz bin falan izlendi. Yüzüstü hürmetine mi izlendi bilmiyorum artık. Kardeşim ne diyorsun bu konuda?
Abi şey vardı. Amaç, gaye, doğallık var tabi.
Doğallık vardı. Tabii.
Tabi.
Gerçek bir influencer yetişti abi burada.
<laughs>
Bu arada Yıldız Simit Kafe.
Evet.
Reklam yapalım mı abi?
Tabi tabi.
Bir beş yüz sıkarsın ama.
Başa Çocuk Hastanesi tam karşısında. <laughs> Yeterli abi. Ben gideyim bari.
Abi gidebilirsin. Sporunu yaptın sayıyoruz.
Abi var mı senin? Yaptık evet.
Ta iki buçuğu ateşle sen yine.
Ha, tamam abi ben I B A N'ı atayım sana akşam. Oldu mu?
Tamam, tamam kardeşim.
Kol adresi değil mi abi numaran?
Tabii tabii tabii.
Tamam.
Şimdi herkese laf attık güzel. Antrenmanımıza dönüyoruz. Bir beş dakika kısa ara verdik. Üst göğüs açışla devam et. Şimdi ilk seti yirmi beşlerle yaptık. Ee, ikinci sette de bir otuz beş deneyelim. Şu onlukları iyi dinlendik ya şimdi. Bir takalım bakalım ne gelecek. Abi ne diyorsun, gelir mi?
Zor.
Zor. Oo, bir taş atıldı şu an bana.
Zor zor. Gelmesi zor.
Yaparsam sekiz tane iddiaya var mıyız?
Varız hocam ya. Tamam.
Neyine giriyoruz abi? Tavuk pilavına giriyor muyuz?
Ne ne istersen hocam.
Oo, çıtayı da yükseltiyor. Şimdi diyeceğim arabasına olmayacak.
Hocam bu sefer bol keseden atıyor.
Abi göreceğiz, bakacağız. Ben kendime güveniyorum. Antrenman ara vermiş olsam da güç.
Tam range of motion. Nerede yapamazsın diyen zor değil mi? Abi teşekkür ederim gazladığın için. Keşke arabasına girseydik iddiaya. Şimdi dirseğimi kırmadım doğru dürüst. En aşağı indirdim, en üste bastım. Acun Ilıcalı diyor, siz ne istiyorsunuz kardeşim diyor.
Sen lütfen bir çekim daha istiyorum.
Evet, şehrin en lezzetli pizzacısı da öğünlerinde bizi tercih ediyor.
Evet. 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 Pilav üstü tavuk yemeye geldim.
Çünkü evet.
Ona göre arkadaşlar. Abi biz bizim kendimize tavukçuyuz değil mi?
Evet abi.
Ama akşama görüşürüz inşallah.
Abi görüşürüz. Hayırlı işler.
Hadi kolay gelsin.
Abi spor salonu olmazsa olmazı bebe ya. Bu her spor salonunda olacak abi. Bu vazgeçilmez abi. Bizim kolonlardan çıkar, bardan çıkar. Ben de anlayamadım ne yapıyoruz ama bebe ya önemli abi. Şu makinenin de hatırı kalmasın. Bunda da bir şey yapalım. Sona taktık. Şöyle küçük parmaklarımızı ısıtalım bunda da. Ama dirsekleri kırmama önemli biliyorsunuz abi. Hareketimizi düzgün formda yapalım. Şimdi göğüsü bitirdik. üç harekette tamamladık. Incline chest press, dumbbell flat bench press, incline chest fly. üç hareket. İkişer sert set yaptık. Tükeniş seti. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki en sevdiğim lateral raise. on yedi buçukları aldık. Düzgün bir set çıkması adına. Evet, başlıyoruz. Evet, kolları kırmadan. Evet, güzel oldu. Bir set daha patlatalım. İdolümle yan yanayız. Kendisi psikolog. otuz iki yaşında. Ahmet Bey, e, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor geçiyor günleriniz?
Günlerimiz yoğun geçiyor.
Genel olarak kimlerle uğraşıyorsunuz?
Genel olarak kimsesiz çocuklar, yaşlılar, ağır engelliler.
Ulan kamera kapalı olsa herif burada diyecek ki delilerle uğraşıyoruz diyecek.
<laughs> Orada kamera.
Gelmiş burada film klip çekiyor bize.
Evet, bugünkü içeriğimizin sonuna geldik. Güzel üç göğüs hareketi. iki set de lateralle bir çıtır patladık, bir çıtır ilerlettik. Konuyu kapatıyoruz. Hafta iki içeriğimiz ne olsun? Yorumlarınızı bekliyoruz.